Ben Rüzgar bana dondurma aldım. Şimdi onu
Evet arkadaşlar, şimdi biz Rüya'yla e, dondurma aldık.
ben şunu yiyorum. Eriyor. Ben hemen Rüzgar'a vereyim.
Rüzgar verecek misin? Rüzgar ilk defa.
Rüzgar.
Hadi gel bakalım.
Bak.
Anneciğim ne almış abla sana?
Al.
Tutabilecek misin?
Al al al.
En alttan tut. Hadi bakalım. Ama otur buraya gel. Otur bakalım buraya. Rüya oraya oturdu. Rüzgar da buraya oturdu. Arkadaşlar Rüzgar ilk defa dondurma yiyor. Daha doğrusu ilk defa değil ama kendine ait ilk defa bir dondurması oluyor.
İlk defa değil ya.
Çünkü hep benim dondurmamın başını yemişti ya da Rüya'nın dondurmasından ısırmıştı. Şimdi nasıl anneciğim tadı?
Ee,
Beğenmedin. Ha?
mama.
Güzel mi? Lezzetli mi? Beğenmedi galiba Rüya. Sen beğendin mi?
Ben ben.
Güzel mi? Neler var içinde? Ne tatları? Turuncu olan portakal, e, pembe olan çilek, beyaz da vanilya galiba. Değil mi anneciğim? Değil mi?
Mama.
Beğenmedin mi Rüzgar sen?
Peki.
Evet. Üzerinde küçük buzlar var.
Peki.
Rüya arkadaş e, Rüya arkadaşlar şey yapmıştı böyle üstünde buzları olan bir tane.
Tayfadan tayfa. Mama.
Daha doğrusu buz dondurma istemişti bir tane. Ama ben bunun daha böyle sütlü olduğu için size daha uygun olduğunu düşündüm.
Anne.
O yüzden bundan aldık. Rüzgar'a da sürpriz yaptık. O da beğendi galiba. Ne diyorsun? Sen beğendin mi? Peki en sevdiğin dondurma desem sana Magnum mu dersin?
Anne.
Ee, Unicornet, Unicorn Cornetto mu dersin ya da Unicornet mi?
Mama. O donmuş dondurma.
Unicornet mi?
Hmm, öbür dondurma var mı?
Ha bir tane de şey var. Neydi o? Böyle e, buzdan yapılmış bir dondurma var.
Hmm.
Peki sen en çok hangisini seviyorsun?
Mama. İşte o.
Cornet, Magnum, buz dondurmayı mı seviyorsun? Max'lar vardı eskiden. Ben onu da çok seviyordum. Ee, Rüzgar'ın daha dondurma zevkini bilmiyoruz. Arkadaşlar, ay ben de düşüneyim şu anda bütün dondurma... Ben Nagar'ı da çok seviyorum.
Anne, mama.
Evet anneciğim, mama.
Aba, baba.
Evet abla aldı sana.
Ama gerçekten gerçekten kremasını hissettim.
Kremasını sütlü çünkü anneciğim, süt var içinde. Arkadaşlar siz en çok hangi dondurmayı seviyorsunuz?
Anne, iki.
Bu, bu tarz dondurmaları mı? Max mı? Cornet mi? Magnum mu? Nugger mı? Bir sürü dondurma var değil mi Rüya? Arkadaşlar ben en çok hangi dondurmayı seviyorum söyleyeyim mi? Ben açık dondurmacıyım.
Anne, mama.
Böyle külahım olsun elinde.
Mama, mama.
Neli istiyorsun desinler bana. Ben de böyle bir sürü çeşidin içinden seçeyim. Çikolatalı olsun, vanilyalı olsun.
Ben ben üç tane top koyuyorum.
Ee, üç top yaptırıyor. Yok ya, üç top yaptırmıyoruz anneciğim sana.
Yarım, bazen yarım oluyor.
Ha bazı, ha, evet üç çeşit seçiyor ama genelde bir top ya da iki top seç, alıyoruz Rüya'ya. Ben arkadaşlar karameli çok severim. Bal bademi çok severim.
Ben ben şey yapıyorum. Çilek, Çilek, limon, krem, krem alıyorum.
Vanilya.
Vanil, vanilya ya şey yapıyorum. Bir de çilek alıyorum. Bir de limonlu alıyorum. Böyle külahta öyle.
Üçünü doldurtuyorsun. Arkadaşlar ben de çilekli seviyorum. Ben limonluyu da çok seviyorum.
Anne mama.
Böyle limonlu birazcık buzlu gibi oluyor. Ondan sonra böyle çeşitli kombinler yapıyoruz. Çok güzel oluyor.
Anne.
Arkadaşlar siz de şimdi bize hemen yazın. En sevdiğiniz dondurma hangisi? Bakalım yorumlarda. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Demama Rüzgar.
Benim mama. Mama.